Yaradan Hazreti İbrahim'den ona çok geç yaşta verdiği oğlunu, yani en sevdiği parçasını neden kurban etmesini istedi?
Bu alegoride İbrahim'in sol çizgisi içinde yeni bir bayağılık ortaya çıktı. Kendime has niteliklerim var. Herkesin var. Maneviyat her basamakta bunlar ifşa olmak zorunda. Bunlar ifşa olmazsa düzeltemem. O yüzden maneviyat çalışırken içimizde ortaya çıkan olumsuz koşulları keşfediyoruz. Şimdi İshak da bir sonraki safhası, İbrahim'in içinde ortaya çıkan olumsuz bir safha. E bunu kurban etmesi lazım. Çünkü Yaradan'a yakınlaşması lazım. Öteki taraftan bu kötü eğilimin ifşa olması da lazım. İfşa olmadan olmaz. İfşa edecek bu koşulu. Önce kullanmayacak durumu ve bununla ne yapması gerektiğini keşfedecek. Akabinde o niteliği ihsan etmek için kullanacak. Dolayısıyla nitelikleri ortaya çıkıyor. Niteliklerini kendisine natural doğası olan egoizmden kullanmamak için kısıtlama altına koyuyor. Kullanmayacağım bunları kendim için diyor. Yani kurban etmek o orada. Ki akabinde bunu ihsan etmek için kullanacak. O daha sonra yaratılışın ıslahı denilen koşul. O yüzden hep üç çizgi şeklinde. Bu yüzden İshak'ın da iki oğlu var. Yakup ve Eysav. Yakup iyi eğilim, Eysav kötü eğilim. İkisi de İshak'a ait. Yani bu sefer ıslah olmuş İshak'ın bir sonraki bayağılık seviyesi Eysav. Bunu orta çizgide bir araya getiren Yakup. O şekilde hep. Bir iyi evlat, bir kötü evlat gibi düşün.